Hazreti Ömer'in hayatında aslında nice örnekler, nice dersler vardır. Onun Müslüman olması Allah Resulüne ve onun yanındaki sahabelere büyük bir güç katmıştı. O da İslam'a girdikten sonra, Müslüman olduktan sonra hayatı boyunca Allah'ın aziz davası için mücadele etmişti. Toplumun iyilikle, güzellikle karşı karşıya kalması için, toplumda tevhid inancının yerleşmesi için mücadele etmişti. O, adaletin tesis edilmesi için daima hayatı boyunca bir çaba ve gayret ortaya koymuştu ki, onu bugün andığımızda, onun adını zikrettiğimizde adalet timsali Ömer diye zikrediyoruz. İşte aslında onun adalet anlayışına bugün çok ihtiyaç vardır. Zira haksızlıklar, zulümler, yolsuzluklar, yoksulluklar bugünkü şartlarda artmıştır. Hazreti Ömer'in adil oluşu, o adalet anlayışı toplumda hakim olduğunda aslında o sıkıntılar da ortadan kalkacak, sorunlar çözüme kavuşacaktır. Bugün Ömer'in o adalet anlayışına ne kadar da ihtiyacımız vardır. Bunun yapılabilmesi için de Ömer'in örnek alınması ve Ömer'in yaptıklarını tamamen hayatımızda yapmamız gerekmektedir. Özellikle de yöneticiler noktasında, adalet noktasında, adil olma noktasında elinde imkan olan insanlar Ömer gibi olmalıdırlar. Ömer gibi davranmalıdırlar. Toplum ancak Ömerlerle beraber sahili selamete ulaşır. Yüce Rabbimizden temennimiz, Yüce Rabbimizden duamız toplumda Ömerlerin sayısının artırılmasıdır. Ömerlerin sayısı artarsa toplumda yaşanan sorunlar azalacaktır. Buna inancımız tamdır.